sekizi T altmış dokuz orta tank, dokuzu T elli dört E bir. Ağır tank oldu. Eskiden orta tank sınıfındaydı. Ama ağır tank gibi kullanılırdı yine yani. Orta tank olamıyordu, ağır tank da olamıyordu. Arada bir şey oluyordu. dört puanlı bir kitap. Ne bileyim abicim, hiç anlamam ki ben o işlerden. Benim başından sonuna kadar okuyup bitirdiğim tek kitap, tek kitap demeyeyim. Yani birisi zaten Kur'an-ı Kerim. O hani okuduk ettik. Birkaç kere hatmettik. Sonra Metro iki bin otuz üç var. Roman olarak. Robin Hood var. Tamam mı? Başka da hatırlamıyorum yani, okumuşumdur. Bu arada sağ kanada gidiyoruz yoldaşlar, gördüğünüz gibi. Kurt Kinispel Furkan yoldaştı galiba. Onda altmış T P, Mustafa abi de I S yedi, bende de K P Z sıfır yedi P E var. Sağ kanatta bir şeyler yapmaya çalışacağız bakalım. Panzer Ası diye kitap var. Hmm, okusana abicim. Ne güzel kitaplar var işte elinde. Ha bir de Tarihi Değiştiren İmparatorluklar kitabını okudum ben. O çok güzel ya. Tarih kitabı çok hoş. Sovyetler Birliği var. Üçüncü Reich var. Amerika var. İşte Osmanlı var. Sonra Kutsal Roma İmparatorluğu falan filan bir ton şey var. Makedon İmparatorluğu var. Evet. Evet. dört yüz otuza bakalım. Yani gider ayak bu mesafeden de rezalet olur zaten. Şimdi full odağı bekleyeceğim mi? Yok, beklemiyorum. Direkt Kranvagn'a geldik artık. Namlusu bak, namlumla şey yapmaya çalışıyorum. Herifin namlusunu kapatmaya çalışıyorum. Ee, şeye vurmasın diye. Mustafa abi vurmasın diye. Ama orada yaptığım hata aslında direktman tamamen kapatmam lazımdı. Mustafa abi, yani Kranvagn'ın önünü tamamen kapatıp Mustafa abi hiçbir şekilde atış imkanı sunmamam lazımdı. Çünkü canı yedi yüz, sekiz yüz yani bayağı az.
Bu Kampfpanzer aynı D B V yüz elli iki gibi öküz gibi kaynak basıyorsun bunları, öyle alıyorsun abicim. Vakti zamanında yirmi üç bin dört yüz doksan dokuzuncu tankı almışım. Kamuflajında öyle yazıyor. Evet, iki yüz altmış bire güzel bir atış. Leopard'a bizim Mustafa abimizden güzel bir atış geldi ve düşman arkalandı. Düşman arkalandı ama bastılar da adamlar. Bak düşman beynini kullanmış. Düşman. Beynini kullanan düşman. Daviş, daviş, daviş. İmha ede ede gidiyoruz. altı imha, iki bin sekiz yüz otuz üç hasardayız. bin altı yüz doksan sektirmemiz var. beş yüz yetmiş dörtte asistimiz var. Eyvallah canım benim. altı gün kaldı doğum günüme. Bir yıl daha ihtiyarlamamıza altı gün kaldı. Evet, burada C S, M beş Y de var. Kanepeye bir atış. üç yüz otuz iki rolledi. Muazzam. Yeter zaten. Bu saatten sonra oyunu şamarlayabiliriz. Evet. Evet, yükleyecek mi? Evet. <clears throat> yedi imha. üç bin sekiz yüz yetmiş altı hasar. bin altı yüz doksan blok. yedi yüz seksen birde asist yoldaşlar. Savaşımızın sonuçları da yoldaşlarım böyle bu şekil. Yani bu şekilde. Böyle. Evet.
Savaşçı madalyası. Bir de şu neydi bu? Artı avlayınca mı geliyordu? Kaç tane artı avladık ki? Yok, başka bir şey miydi? Artı avlayınca geliyordu ya galiba. K P Z'yi sil.